Herkese merhaba. Merhum Kemal Sunal'ın son filmi Devletin Ceberrut Yüzünü bize anlatan propaganda filmini hatırlarsınız. Orada akıllara kazınan bir sahne vardı. Gümrük memuru Mehdi arasında sınır olduğu halde en yakın arkadaşı Rahim'le otururken birbirlerine atışmaya başlarlar ve Rahim ona der ki hep devlet devlet diyorsun, peki nedir devlet? Gümrük memuru o temsil ettiği devletin ne olduğunu anlatamaz ve bu soruya cevap veremez. Aslında otoriterliği savunanların tabirini yapmakta güçlük çekeceği ama ona tapınmaktan, ona sonuna kadar hizmet etmekten, ondan çıkar sağlamaktan geri adım atmayacağı bir kavramdır aynı zamanda devlet. Modern devleti niçin tanımlayacağız? Bugün devleti niçin tartışacağız? Çünkü geldiğimiz noktada Türkiye oldukça dramatik bir yerde. Modern devletin en güçlü enstrümanları, kuvvetler ayrılığı, bağımsız yargı, özgür medya, e, denge ve denetim mekanizmaları gibi kavramların ortadan kalkmaya başladığını ya da artık ortadan tamamen kalktığını gözlemlediğimiz için tarihsel süreçte devlet nasıl gelişti? Biz devlet kavramından ne anlamalıyız? Anayasa ne demektir? Anayasa Mahkemesi ne demektir? Bir yerel mahkeme Anayasa Mahkemesi'nin aldığı kararları sınırlandırılabiliyorsa biz bu rejime ya da bu devlete nasıl bir ad takabiliriz gibi kavramları anlayabilmemiz ya da e, tartışma süreçlerini iyi anlayabilmemiz için şöyle bir devlet kavramına bakmamız gerekiyor. Tabii devlet dediğimiz zaman Platon'dan yola çıkacağız ve Devlet adlı eserinde bize aslında şunu söylüyor. Devlette insanlar üç sınıfa ayrılır. Çalışanlar, yani işçiler, çiftçiler, zanaatkarlar, bekçiler ve bir kategori olduğunu söyler devlet içinde. Görev dağılımı olduğunu ve bir doğal ihtiyaç olduğunu. Yani de insanın devlete doğal bir ihtiyacı vardır güvenlikten dolayı, hukukun üstünlüğünün ve hukukun sınırlarının, devletin sınırlarının, güç kullanımının sınırlarının belirlenmesinden dolayı farklı dış tehditlere karşı bireyin, toplumların korunmasından dolayı devlete doğal bir ihtiyaç olduğunu söyler. Farabi de yine iddialara göre Platon'dan etkilenerek yazdığı El Medinetül Fazıla eserinde e, ütopik bir devletten bahseder. Bunlar doğrudur der ama bunun üstünde insanlar yardımlaşarak bir arada yaşamalıdır ve devletin en önemli görevlerinden biri bu yardımlaşmayı sağlamaktır. Burada kastettiği aslında bir kimlik oluşturmak, İnsanları devlet etrafında bir araya getirerek onların üstünden bir kimlik inşa etmek. Zaten bunu yapmazsanız iki türlü şey vardır. Ya ulus devlet kurarsınız, bir ulusun üstüne devlet inşa edersiniz ya da değerler üstünden bir devlet kurarsınız ve o topraklarda yaşayan herkese eşit vatandaş olarak görüp onları devletin hukuk tanıdığı, çerçevesini çizdiği ve onlarla anayasal bir sözleşme yaptığı alana entegre etmiş olursunuz. Bir farklı anlayış ise e, Hobbes ve Jean-Jacques Rousseau'nun, John Locke'un ortaya koyduğu, daha doğrusu onların temsil ettiği sözleşmeci devlet anlayışı. Yani ilkel toplumsal yapılar döneminden çıkıp doğa durumunun istenmeyen koşullarından kurtulmak amacıyla insanın devlete olan muhtaciyetini anlatan bir devlet anlayışıdır. Avrupa'da özellikle feodal yapıların çökmesinden sonra modern devletin yeniden tanımlanması, öncelikle daha ilkel, kralın ilahi bedeninin yerine ulusal, ulusun kinsel kimliğinin yerleştirilmesiyle ulus devletler inşa edilmeye başlandı. Yani evet, krallıklar öldü ama yine aşırı milliyetçi, ulus kimliğinin üstüne dayalı devletler kuruldu. Bu da bizi bir felakete götürdü. Birinci Dünya Savaşı felaketine götürdü. İkinci Dünya Savaşı'nı felaketine götürdü. Bu hatayı gören devletler egemenlik devrine gitmeye başladılar. Dediler ki bu kadar güçlü, sadece milliyet ulus üstüne inşa edilmiş devletlerle bizim üçüncü Dünya Savaşı'nı durdurmamıza imkan yok. Biz egem, kademeli olarak e, egemenlik devrine gideceğiz. Bir ulus üssü yapıya gideceğiz. Avrupa Birliği'ni kastediyorum. Bu ulus üssü yapıyla birlikte periyodik revizyonlarla, çünkü anayasaları olmadığı için devletleri kastetmiyorum, Avrupa Birliği'ni, periyodik revizyonlarla, yani sürekli yeni anlaşmalar, sözleşmeler yapılarak bu ulusüssü yapıyı bir ulusüssü devlet modeline dönüştürmeyi e, deniyorlar. Ya da denediler, olmadı. O ulusüssü yapıdan geri dönmemeye çalışıyorlar. Burada size anlatmaya çalıştığım şey şu: o kutsadığınız, milli yerli diye yerden yere koyamadığınız, işte tam bağımsız olduk diye aslında Rusya ve Çin'e bağlandığınız, onların da sizi kabul etmediği bu milli devlet yapısı, kutsanan bu milli devlet yapısı denenmiş, savaşlardan, çatışmalardan başka hiçbir şeye hizmet etmediği anlaşılmış ve küresel harmoninin ön plana çıktığı, birazcık daha demokratik liberal değerlerle, anarşik ve hiyerarşik değil, harmoninin ön plana çıktığı, uluslararası hukukun ön plana çıktığı ve bunun, bu sürecin gelişebileceği zeminin ise ancak milli devletlerin uluslararası hukuka, uluslararası örgütlere e, periyodik olarak egemenlik devriyle birlikte inşa edebilecekleri bir sürecin ön plana çıktığı dönemde yerli, milli diye böyle ortaya çıkıp işte komşularının her birine savaş ilan edip devlet içinde bu uğurda yaşayan, çalışan, kusurlu da olsa tüm kurumları bir tek adam rejimine bağlayıp oluşturmaya çalışılan bu yapı artık iktisadi olarak, siyasi olarak, hukuksal olarak iflas etmiştir. Bu üç sac ayağı, iflas eden sac ayağının tekrar ayağa kalkma ihtimali yoktur. Bu bir tercih meselesidir. Yani bundan sonra toplum ya toplumun bir kısmını koruyup kollayan, siyasal klientalizmle, liyakat yerine sadakatle işleyen, nasıl olsa ben muhafazakar olduğum için, sünni olduğum için, A K P'li olduğum için az da olsa bir maaş bulur ve merkezde çoluk çocuğuma garanti bir yer alırım düşüncesiyle geçmişte Kemalist elitlerin düştüğü hataya düşüp benim elimde güç var, bu beni sonuna kadar korur e, hatasıyla yollarına devam etmeyi tercih edeceklerini gösteriyorlar. Bunu da milliyetçilikle, savaşlarla, çatışmalarla e, izole edilmiş bir ülkeyi içeride pazarlayabileceklerini düşünüyorlar. Bu bir meşruiyet kaybıdır. Yani artık mevcut rejim tüm Türkiye'yi kucaklayan, toplumun tüm kesimlerini kucaklayan bir rejim değildir. Bunu göstere göstere yapmaktadır. Kürtlerin belediye başkanlıklarına el koyup onları hapse atıp, işte e, laikleri devlet içindeki önemli e, karar alma süreçlerinin dışında tutup, onları oyunun dışında tutmaya çalışıp, kendilerine oy vermeyen partileri yerli ve milli olmamakla suçlayıp, onları meşruiyetin, meşru zeminin dışına itmeye çalışan, yani bir devlet gibi değil de ilkel bir karar alma süreci, ilkel bir kurumsallaşamamış tek adam rejimi gibi davranan bir yapıyla karşı karşıyayız. Bu neyi getiriyor? Bu iktidarın kişiselleşmesini getiriyor. Karşı karşıya kaldığımız çatışmanın, sorunun bir numaralı adı devlet ve hukuksuzluktur. Hukuku yaymakla e, görevli olan devlet, hukuku ön plana çıkartmakla, hukukun sınırlarını belirlemekle görevli olan devlet artık hukuksuzluğu meşrulaştırarak yoluna devam etme kararı almıştır. Bugün Türkiye'de bir alt mahkeme, Anayasa Mahkemesi'nin aldığı bir kararı iptal edebilmektedir. Bu ancak Hitler döneminde işte o meşhur Goebbels'in savcılara yaptığı konuşmada siz arada derede kaldığınız zaman hukuku, yargıyı, anayasayı, değerleri bunları düşünmeyin. Şöyle düşünün. Führer benim yerimde olsaydı şu anda nasıl karar verirdi?
Bu reaksiyonla karar verin. Anayasa falan gibi şeyler sizler için bağlayıcı değil. Yani hukukun ortadan kalktığı, iktidarın kişiselleştiği ve Führer'in, liderin iki dudağının arasına bakarak pozisyon belirlemeye çalışan aktörcüklerin ön plana çıktığı bir sistemle karşı karşıyayız. Bu Türkiye'de demokrasi açısından artık iyimser olmamamızı, bunu sürdürebilirlerse, devam ettirebilirlerse Türkiye'de yarışmacı, rekabetçi demokratik sistemden, yarı otoriter sistemden bazı kavramlara, e, tanımlara göre mutlak otoriter bir sisteme geçip artık seçimleri de e, göstermelik olarak işte Lukashenko gibi, Venezuela gibi yapan bir rejime evrilebilir. Eğer hukuksuzluğa bu kadar göz yumar, ses çıkartmaz, e, mevcut iktidarın ya da iktidar aparatının aldığı bu tür akıl ötesi saçmalıklara e, çok yüksek sesle itiraz etmezseniz elinizde son kalan enstrüman olan seçimleri de bu süreçte kaybedebilirsiniz. Hukuk devletinde anayasaların görevi şudur. Devlet çok güçlüdür. Silahı, topu, askeri, parası, istihbaratı vardır. Bireyin ise kullanabileceği oyundan başka hiçbir şey yoktur. Ya da kısmen işte protesto gösterileri yapabilir. Bireyleri devlete karşı bu güçlü, bazen Leviathan, işte e, hiyerarşik, otoriter devlete, hatta bazen demokratik ve özgürlükçü devlete karşı koruyabilmek için bireyle devlet arasında yapılmış bir sözleşmedir anayasa. Anayasa Mahkemesi de bu sözleşmeyi en üst seviyede koruyan bağımsız organdır. Onun için Anayasa Mahkemesi üyelerinin nasıl atandığı çok önemlidir. Onun için Anayasa Mahkemesi'nin aldığı kararlar çok önemlidir. İnşa ettiğiniz rejimde içerideki hukukta son sözü söyleyen yerdir Anayasa Mahkemesi. Şayet alt birim bir mahkeme Anayasa Mahkemesi'nin üstünde söz söylüyorsa bu anayasanın üstüne çıkmış, sadece dışına çıkmış değil, üstüne çıkmış bir hamledir, bir kurumdur ve bu açıkçası hukuki bir darbedir. Mevcut siyasal sisteme normal şartlar altında yapılmış hukuki bir darbedir. Geçmişte şayet örneğin başörtüsü için, örneğin imam hatipler için anayasanın almış olduğu özgürlükçü bir karara Anayasa Mahkemesi'nin bir alt mahkeme böyle bir itiraz ve iptal getirmiş olsaydı muhtemelen İslamcılar cuma namazından sonra Beyazıt Meydanı'na zincirlenmiş Kur'anlarıyla gelir şovlarını yaparlardı. Ama bugün devlet oldukları için, bugün kendilerini o çok güvendikleri ve bir daha kaybetmeyeceklerini düşündüğü güce dayalı inşa edilmiş devlet olduklarını düşündükleri için bir alt mahkemeyle Anayasa Mahkemesi'ni bypass etmiş ve yollarını bu şekilde devam etmeyi tercih etmişlerdir. E, alınan karar çok önemli ve e, sistem açısından müthiş e, önem arz eden bir karar olmayabilir. Bu bir test aşamasıdır. A K P rejimi Anayasa Mahkemesi'ni de sınır dışında bırakan, ki kendilerinin ağırlıklı olarak atadıkları Anayasa Mahkemesi'ni bile gerekmediği zaman ya da kararlarını beğenmedikleri zaman sınır dışı bırakabileceklerini gösteren bir test sürüşüdür. Tamamen güce dayalı bir rejim inşa ettikten sonra, tamamen güç sahipleriyle hiçbir değeri, demokratik hukuki değeri tanımayan, hatta uluslararası normları tanımayan bir sistem inşa ettikten sonra gücü hiç kaybetmeyeceğini hesap ederek hareket eden muhafazakarlar bir gün bir şekilde o iktidardan uzaklaşırlarsa sistemden hangi yüzle ne talep edecekler? Ne diyecekler? Ben demokrasi istiyorumu nasıl iki dudakları arasından çıkartacaklar? Ben hukukun üstünlüğünü talep ediyorum ifadesini nasıl kullanacaklar? Güç elindeyken bir yerel mahkemeyle e, hukuki bir darbe yaparak Anayasa Mahkemesi'ni saf dışı bırakan insanlar gücü kaybettiklerinde geriye dönme ihtimalleri olmayacak. Zaten geriye dönmelerini de tavsiye etmiyorum. Gücü ele geçirenlerin de mevcut sistemle yollarına devam etmelerini tavsiye etmiyorum. Karşımızda hukukundan medyasına, kuvvetler ayrılığından parti sistemine, denge ve denetim mekanizmalarından tüm altyapısına, istihbarat teşkilatına, polis teşkilatına kadar tüketilmiş bir sistem var. Muhtemelen bir gün bir post A K P era, A K P dönemi sonrası döneme şahit olacaksak, e, yepyeni bir devlet inşa etmek zorunda kalacaksınız. Yeni bir iktidarla mevcut kurumları çalıştırma, reform yapma, yolunuza devam etme şansınız kalmayacak. Zira bu kadar kişiselleşmiş bir iktidarın atadığı, yeniden kurguladığı ve artık bir gelenek oluşturmaya başladığı devlet anlayışıyla yolunuza devam etme ihtimaliniz, şansınız kalmayacak. Efendim, bu hafta devlet kavramından yola çıkarak bir alt mahkemenin Anayasa Mahkemesi'ni bypass etmesi ve otoriterleşme sürecinde bir test sürüşü olarak e, halkın gözünün önünde sergilenen bu sahne üstünden inşa edilmeye çalışan kişiselleşmiş devlet yapısını size izah etmeye çalıştım. Bir sonraki yorumda buluşmak üzere. Hoşça kalın.